Merhabalar, ben Ece Çavuşoğlu. Vakko Esmod'da Formasyon Intensive programda moda tasarım eğitmeniyim. Formasyon Intensive programımız dokuz aylık bir program ve program içeriğimiz diploma programımızın birinci ve ikinci sınıfını kapsıyor, yoğunlaştırılmış hali. Diploma programında o birinci ve ikinci sınıfta öğrendiğimiz bütün projeleri dokuz ay içerisinde gerçekleştiriyoruz. Bu ilk başta tabii ki baz olarak vücutla başlıyoruz. Çünkü vücudumuz kıyafetleri giydirdiğimiz bir baz. Sonrasında ürünleri tek tek öğreniyoruz. Etek projemiz, gömlek projemiz, elbise, sonrasında ceket projemiz ve casual projemizi bu programı sonlandırıyoruz. Elbette ki bunları öğrenirken elle çizimin yanı sıra dijital çizimi de öğreniyoruz. Photoshop ve Illustrator programlarını öğreniyoruz birlikte. Ve bunun sonunda öğrencilerimiz bu dokuz aylık eğitimin sonunda mezun olduktan sonra sektörde iş imkanı bulabiliyorlar. Gelin hep birlikte eğlenceli, moda dolu bir programa başlayalım.